Merhaba arkadaşlar. MojoGame'den sipariş nasıl verilir bunu anlatacağım. Öncelikle şuradan hangi oyunu oynuyorsanız onu seçebilirsiniz. Burada oyununuzun ilk harfine bastığınızda direkt o oyunları listeler. Evet, biz Knight Online'ı seçelim. Gördüğünüz gibi K harfine bastığınız zaman K harfiyle başlayan tüm kategoriler önümüze geliyor. Evet, Knight Online'dan ürünleri görüyorsunuz, alt kategorileri. Cash alalım biz. Evet, burada aldığınız cash'in yükleme bilgisini şu app'in yükleme bilgisine tıkladığımızda görebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi resimli şekilde anlattık sizlere nasıl app'inlerinizi yükleyebileceğinizi. Hemen satın ala basıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi Knight Online dört yüz Cash stoklarımız da var. Adeti buraya istediğimiz şekilde yazıyoruz adeti. Kaç adet alacaksak. Sipariş ver bastığımız zaman gördüğünüz gibi sipariş kaydımız gerçekleşti. Evet. Kodumuz otomatik olarak buraya gelir. Bu şekilde epinli ürünlerin siparişini verebiliyoruz. Bir de oyun parası siparişi verelim. Hemen popüler oyunlardan direkt basalım. Evet. Gold bar sipariş verelim. Evet arkadaşlar. Buradaki uyarı yazılarımızı lütfen okumayı ihmal etmeyiniz. Gördüğünüz gibi teslimat yerinde hazır olmadan kesinlikle sipariş vermeyiniz. Teslim aldığınız G B'yi kimseye geri vermeyiniz. Teslim aldığınız oyun paralarını kesinlikle sizden isteyen hiç kimseye vermeyiniz. Evet, burada serverımızı seçiyoruz.
Satın al basıyoruz. Evet, teslimat yerimiz neresiymiş arkadaşlar? Teslimat yerimiz Folk Banka yanı. Evet, teslimat yerimiz Folk Village Banka, Banka yanıdır. Hazır olmadan sipariş vermiyoruz. Şuraya karakter adını yazıyoruz. Burada adet. Sitemiz otomatik olarak indirimler sağlar arkadaşlar. Artı on alımlarda, yani on bir tane dediğimizde gördüğünüz gibi fiyat otomatik olarak düşer. yirmi bir yapalım. Evet. Şurada eksiğiniz diyor. Burada daha ne kadar para yatırmanız gerektiğini yazıyor. Evet. Bir adet sipariş verelim biz. Karakterimizin adını yazıyoruz. Ve siparişimizi veriyoruz. Burada siparişiniz teslim edilene kadar bekliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi teslim edildikten sonra burası onaylandı olarak değişecektir. Aynı şekilde teslimatlar beş on beş dakika içerisinde olur. on beş dakikayı geçtiğinde buradan sitemizin canlı desteğinden bize ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bekleyen siparişimiz kalmadı. Evet, sipariş.